Tradeey nokta com'dan herkese merhaba. Bu videoda e-ticaret sitesine nasıl ürün yüklendiğini göstereceğim. Öncelikle e-ticaret sitemizin admin panelinin son, sol köşesinde bulunan ürünler listesine tıklıyoruz ve ürünler ekle diyoruz. Ekleyeceğimiz ürünün başlığını giriyoruz. Ürünümüzün içerik açıklamasını giriyoruz. Ürünümüzle ilgili kategoriyi seçiyoruz. Ürünümüzün kodunu, barkodunu ve materyal tipini giriyoruz. Ürün fiyat türünü seçiyoruz. Eğer ürünümüzün sabit bir fiyatı varsa normal fiyat, boyutlu bir fiyatı varsa da boyutlu fiyat diyoruz. Fiyatımızı yazdıktan sonra sonuna virgül ve çift sıfır koyuyoruz. İndirim oranımız varsa indirim oranımızı giriyoruz. Müşterileriniz eğer boyutlandırılabilecek bir ürün giriyorsanız, boyutlandırmasını istiyorsanız evet, istemiyorsanız hayır'a tıklıyorsunuz. En çok satan ürünse evet'e, yeni ürünse evet'i, eğer değilse hayır'ı, kargonun bedava ya da bedava olmadığını seçiyoruz. Kargomuzla ilgili başlık giriyoruz. Kapıda ödeme başlığı ile ilgili butonu dolduruyoruz ve anahtar kelimelerimizi seçiyoruz. Ürünümüzün renklerini giriyoruz. Renk sırasını giriyoruz. Eğer farklı renkler eklemek istiyorsak renk gire tekrardan tıklıyoruz. Eğer ürünümüz bedenli bir ürünse eğer beden girden bedenleri giriyoruz. Ürünümüzle ilgili ekstra açıklamaya giriyoruz. Dosya seç diyerek ürünümüzün fotoğraflarını giriyoruz. Alt kategorimizi dolduruyoruz ve ürünümüzün kargo süresini giriyoruz. Sonrasında ekle butonuna basıp ürünümüzü ekliyoruz. Ürünümüz başarıyla eklendi. Hayırlı satışlar dileriz.